Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Kerim. Bugün sizlerle beraber aptallık testi yapacağız. Başlayalım isterseniz, hemen şöyle bir girelim. Bir dakika, tamam. yetmiş beş bölümdeki tüm soruları yanıtla. Ardından sonucuna bakma, ne kadar aptal olduğunu herkese göster. Birinci bölümü geçmek için kırmızı butona tıkla. Tamam. Hangisi daha vahşidir? Tabii ki de bu. İşlem çözün, tamam. on, dokuz, sekiz, yedi, altı, beş. Attım kafadan. Hangisi daha suludur? Tabii ki de portakal. Kaç tane balık var? bir, iki, üç, dört, beş. Hangisi daha farklıdır? Bu da üçgen gibi bir şey herhalde. Anlamadım. Bakalım. Bence bu. Hangisi daha hızlıdır bu? Hangi sayı daha büyüktür? Tabii ki de bu. Rakama tıkla. Kırmızı yazana tıkla. Kırmızı yazana tıkla. Hangisi daha farklı? Tamam. Ee, şu herhalde. Bilmiyorum ya, kafama göre atıyorum da. Test sonunda yeşil renkle yazan cümlenin aynısını buraya yazıp enter tuşuna bas. Ben bir aptalım. Tamam. Enter. Küçükten büyüğe doğru sırala. Bir. La sıralayacaktım. Köpeğe tıkla. Tamam. En büyük sayı üçüncü sayı hangisidir? Bu birincisi, bu ikincisi. Evet, bu da üçüncüsü. Kaç tane dikdörtgen var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Bir daha sayayım. bir, iki, üç, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Tamam. Bir yarışta ikinci geçen kaçıncı olur? Bir yarışta ikinci geçiyorsan birinci olur lan. İkinciyi geçen kaçıncı olur abi? Birinci olur. İkinciyi geçiyorsun. Üç. İkinciyi geçersen ikinci oluyorsun. Ben malım ya. Harbiden malım ya. Tamam, yedi. Bunda demek ki bilmiyorum ya, anlayamadım. Bunlardan birisi dört veya üçtü. Bunlardan birisi de sıfır olursa bilmiyorum yani ya. dört olur. Patlat. otuz Ağustos ile on üç Kasım arasında kaç gün fark vardır? Hiç bilmiyorum. Bilmek de istemiyorum. Ee, işsizlik ya. Önce üç kez mavi butona, sonra kırmızı butona iki kez, sonra yeşil butona tıkla. bir, iki, üç, dört.
altı. Tersten yazan şifreyi düze yazın. üç, beş, E, S şöyle olacak. En alttaki renk hangisidir? En altta şöyle yeşil aşağı doğru inmiş. Tabii ki de yeşil. Silmeden önce ne yazıyordu? Z K. Kaç tane şekil var? bir, iki, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir. Kaç tane kedi var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. sekiz. Tamam. Hangisi, hangi çember daha büyüktür? Tabii ki de bu. Çember diyor. Bu büyük değil. Bu büyük. Rakamları aklına tut. yirmi, on sekiz. Şimdi sırayla tıkla. Adamı asma. Ne yapacağız ya buraya? Ben bilmiyorum bunu. <laughs> Oyun kılıfı yazdım. Bana ne abi? Bilmiyorum. Kaç tane üzüm var? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş. Bir kırmızı kare, iki yuvarlak, yeşil, üç üçgen, sarı. Bir kırmızı kare. Aynı olan şeyleri tıkla. Rakamları aklında tut. yedi, dokuz, iki, beş, dört. Şimdi küçükten büyüğe doğru. iki vardı sanırım. An ya abi bu geçiyor ya. Kaç tane kare var? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. yirmi altı. Bir dakika. bir, iki, üç, dört, beş, beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Ee, bir de şuraları sayacağız. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş. yirmi beş, on beş ekleyelim. kırk, kırk. Ya geç ya. Önce pembe sonra siyah yazıya tıkla. Hangisi farklı? Top nerede? Şunu burada. Aha, buldum. Hemen butona tıkla. Bilye son şekilde nerede olur? Burada, burada, burada. Bilmiyorum. Tek başına X harfi koyarak kazanmayı garantile. Kırmızı başlayan çizgi kaça gidiyor? Bir, buradan devam etmiş. Bir. Az önce o harfi neredeydi? Şuradaydı. Evet, bulduk. Bir de buradaydı. İki resim arasında tek farkı bul. Sümükleri var, gözlükleri var, kulakları var. Sizin farkınız yok ki abi ya.
Fark yok vallahi. En büyük çembere tıkla. Tabii ki de buraya tıklıyoruz. Kaç tane farklı renk var? bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. İyice bak. Tamam, baktım hepsine portakal falan vardı. Kaç tane portakal vardı? Abi ya. yedi kez tıkla. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Çöz bakalım. Hmm, kolay ama ya. Çok kolay değil aslında. Bu toplarsak iki yüz dört oluyor. Sonra onu da toplarsak iki yüz kırk altı. Unutmayalım. iki yüz kırk altı ile doğru yaparsak iki bin dört yüz seksen dört oluyor. iki ile de çarparsak kalem malem getirin lan. Bandicam'in kalemi var, onu kullanacağım. Bandicam'in kendi kalemi var Allah'a şükür. Evet, şöyle seksen dört yaptık mı? Tamam. iki, dört, iki, iki, dört, altı, sekiz. Tamam. iki, dört. Tamam. Cevabı aldık. Unuttum. Ya bırak abi, bu ne ya? Balonları sağdan sola doğru patlat. Sağdan sola doğru. bir, iki, üç, dört. Sağdan sola doğru dedi. Şifreyi bul. Şifre şifredir abi. Alttaki X'e tıkla. Hangi cümlede kaç tane F vardır? bir, iki, üç, üç abi üç. Hangi hayvan? Kedi. Kaç parça var? bir, iki, üç, dört, beş. Bir dakika, kalem yardımıyla tekrar yapacağız. bir, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört. Sol kalem on dört tane var. Farklı yüzü bul, tamam. Hemen bulalım. Bilmece. Yapan satar, alan kullanmaz, kullanan görmez. Büyük harfle cevabı yazın. İpucu ölüm. Yapan satar, alan almaz. Bilmiyorum. Geç, bilemedim. Hangi harf? Cevabınızı buraya yazıp ben de tuşuna basın. Hangi harf? Bilmiyorum, bilmiyorum ya. O. O olsun hadi. Boyut olarak en büyük sayıya tıkla. Boyut olarak en büyük sayıya tıklıyoruz buna. Boyut olarak en büyük sayılara tıklayacakmışız. Tamam. İkinci buydu. üç. Değer olarak en büyük sayıya tıklayalım. Tıkladık. yetmiş bir. otuz dokuz. Tamam. Kablo hangi sayıya gidiyor? Hemen bulacağız şimdi bunda. Sanırım kablo şimdi buradan böyle do- dolaşıyor, aşağı iniyor böyle, sonra ikiye geliyor. Hangisi farklı? Bu. Ee, on beş basamaklı merdivenin üst önünde bir kedi var. Hmm, iyi. Kedi her dakikada dört basamak çıkıp üç basamak iniyor. Kaçıncı katta? Bilmiyorum abi. Parçalanmış notta yazan şifre ne yazıyor? Oyun kılıf yazıyor. Ee, az önce hangi sayı vardı? Bunu gördüm abi. Bunu net gördüm. Kaç tane üçgen var? Kalem amca gel buraya. bir, iki, üç, dört, dur. beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, e, pardon on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç, yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı, yirmi yedi, yirmi sekiz, yirmi dokuz, otuz, otuz bir, otuz iki, otuz üç. O pardon otuz iki tane var. Hangi saat dokuzu gösteriyor? Tabii ki de çok kolay bir soru. Ee, kaçı gösteriyor lan? Bunu, bunu seçtim. Kırmızı butona tıklayalım. Kırmızı buton. altmış dokuzu bul. Çok kolay bir soru. Hemen altmış dokuzu bulabilirim. Buldum. Çirkin ördek yavrusunu bul.
Bu. Sayıları iyice bak. Tamam, altı, üç, bir. Toplam hangisiydi? altı, üç vardı. dokuz, yedi vardı sanırım. on altı. Ya yok git abi ya. on üç olması lazım. Parçanın diğer yarısını bul. Böyle girintili olacak ki girsin. Bu. Hecelerden doğru cümleyi bul. Aptal değilim. Bana ne ya? Ben aptal değilim. Kaç tane çizgi var? bir bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on. Bir kafadan attım. Oh. Sonucumu göreceğim. yirmi beş tane mi? Kerim aptaldı. yetmiş beş sorudan sadece yirmi beş soru çıkarmıştı. Üzülüyordu. Çünkü evet bir aptalsın yazısı çıktı. Sadece doğru sayısı yirmi beşti. Oysa kalem amca geldi. Üzülme. Sen aptal değilsin dedi. Yazıyordu. Neyse evet arkadaşlar, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Like atmayı, abone olmayı, kanalı paylaşmayı unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bay bay.